Irak ordusu Büyük Musul operasyonuna hazırlanırken daha önce stratejik açıdan kritik bir bölge olan Tikrit'i IŞİD'den temizlemek üzere saldırdı. Aynı zamanda Saddam Hüseyin'in doğum yeri olan şehri geri almak için taarruza geçen Irak ordusuna Şii milisler de destek verdi. IŞİD militanları ciddi anlamda bir savunma yapmazken operasyon öncesi Dicle Nehri üzerindeki bir köprüyü havaya uçuran militanlar sınıra yerleştirdikleri bomba ve mayınlı tuzaklar sayesinde Irak askerlerinin kente doğrudan girmesini engelledi. Burada hava operasyonu devreye girdi. Irak Hava Kuvvetleri Tikrit yakınlarında arazide IŞİD araçlarını hedef aldı. Tepelerin arkalarına mevzilenen ve üstlerinde ağır makineliler bulunan araçlar tek tek imha edildi. Öte yandan Irak hükümetinin Tikrit kentini IŞİD güçlerinden geri alma harekatı, kente komşu El Alem kasabasının alınmasıyla önemli ilerleme kaydetti. Tikrit'in son savunma hattı olan El Alem'deki IŞİD'in karargahları yerle bir edildi. Tikrit saldırısının başladığı gün Peşmerge güçleri de Kerkük yakınlarında IŞİD'in kontrolüne geçen Havice kasabası ve diğer yerleşim yerlerine doğru harekete geçti. Çatışmalarda yüzü IŞİD militanı olmak üzere 150 kişinin öldüğü bildirildi.